Ordu Üniversitesi ve Türk Klinik Biyokimya Derneği işbirliğiyle Ordu'da sürekli ve mesleki gelişim etkinlikleri kapsamında çalıştay düzenlendi.
Türk Klinik Biyokimya Derneği Sürekli Mesleki Gelişim Etkinliği Ordu Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Ordu Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Konferans Salonu'nda düzenlenen çalıştay saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Çalıştaya Rektör Vekili Profesör Doktor Tevfik Noyan, çeşitli üniversitelerden katılımcılar, Ordu Üniversiteli akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Programın açılış konuşmasına bu yıl yüz birinci yıl dönümü kutlanan Çanakkale Zaferi'ni vurgulayarak başlayan Rektör Vekili Profesör Doktor Tevfik Noyan, yüksek lisans öğrenci sayılarının daha da artacağını söyledi.
iki bin altı yılında kurulan bir üniversite olarak bu yıl onuncu yılını kutluyoruz üniversitemizin. Bu toplantının onuncu yıla denk gelmesi ayrıca bizim için de ayrı bir öneme arz ediyor. Dolayısıyla hani mesleki anlamda bu toplantılar, mesleki gelişim toplantıları bizleri teorik anlamda bilgilerimizi tazelemek, yenilemek anlamında oldukça faydalı.
Dört oturum halinde iki gün süren çalıştayda katılımcılara böbrek hastalıklarının tanı ve izleniminde laboratuvar ve laboratuvar gereksinimlerinin karşılama süreçleri konularında bilgiler verildi.
Ordu Üniversitesi ve Türk Klinik Biyokimya Derneği işbirliğiyle Ordu'da sürekli ve mesleki gelişim etkinlikleri kapsamında çalıştay düzenlendi. Çalıştaya Rektör Vekili Profesör Doktor Tevfik Noyan, çeşitli üniversitelerden katılımcılar, Ordulu akademisyenler ve öğrenciler katıldı.
Türk Klinik Biyokimya Derneği Sürekli Mesleki Gelişim Etkinliği Ordu Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Üniversitenin ev sahipliğinde Fen Edebiyat Fakültesi Konferans Salonu'nda düzenlenen çalıştay, saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'yla başladı. Çalıştaya Rektör Vekili Profesör Doktor Tevfik Noyan, çeşitli üniversitelerden katılımcılar, ODTÜ'lü akademisyenler ve öğrenciler katıldı.
Bu toplantının onuncu yıla denk gelmesi ayrıca bizim için de ayrı bir öneme arz ediyor.
Programın açılış konuşmasına bu yıl yüz birinci yıl dönümünü kutlayan Çanakkale Zaferi'ni vurgulayarak başlayan Rektör Vekili Profesör Doktor Tevfik Noyan, iki bin on üç yılında yüksek lisans eğitimine başladık ve şu anda tez aşamasında olan on iki yüksek lisans öğrencimiz bulunuyor. Bu sayılar önümüzdeki dönemlerde üniversitemiz büyüdükçe artacaktır. Çalıştayımızın başarılı geçmesini diliyor, katılımlarınız için teşekkür ediyorum dedi.
E, tamamı Ordu'da, herhangi bir dışarıda üniversiteye göndermedik. Hepsini Ordu'da eğitimine başladık. Seneye nasip olursa ilk mezunlarımızı vereceğiz. Şu anda öğrenci sayımız iki yüz yetmiş. Öğretim üyesi sayımız olarak altmış öğretim üyemiz, on araştırma görevlimiz var. İşte profesör olmuşsunuz, doçent olmuşsunuz, birçok çalışma yapmışsınız. Onları sergileyebileceğiniz, aktarabileceğiniz ve halka hizmet olarak sunabileceğiniz imkanlar maalesef sunulamıyor. Dolayısıyla hani mesleki anlamda bu toplantılar, mesleki gelişim toplantıları bizleri e, teorik anlamda bilgilerimizi tazelemek, yenilemek anlamında oldukça faydalı.
Türk Klinik Biyokimya Derneği Kurucu Başkanı Profesör Doktor Oya Bayındır konuşmasında yabancı ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de uzmanlık eğitimi verildiğini fakat önceki yıllarda bu eğitimin belli bir standardı olmadığını belirtti.
İçeriğindeki konular bir özet şeklinde aktarılmaya başlandı. Ama bu arada uzmanlar da biz bu eğitimi almadık dediler ve onların talepleri üzerine uzmanlar da buna eklendi. Ve bu şekilde bir farkındalık oluşturulmaya çalışıldı. E, tabii bir diğer özellik de özellikle o yörenin uzmanına ve uzmanlık öğrencisine ulaşabilmekti. O yüzden de değişik illerde bu etkinlikler planlandı.
Dört oturum halinde iki gün süren çalıştayda katılımcılara böbrek hastalıklarının tanı ve izleniminde laboratuvar ve laboratuvar gereksinimlerinin karşılama süreçleri konularında bilgiler verildi.
E, zaman içerisinde gördük ki teknoloji bu tekrarlayan işlemleri e, insan faktörünün dışına çıkardı. Çünkü tekrarlayan işlemler hatayı da getiriyordu. E, hatta e, yapılmış çalışmalarda e, gösterilmiş ki bir e, analizöre numunelerin manuel yüklenmesi, yani bir e, insan eli tarafından yüklenmesinin iki yüz ellide bir hata e, oranı olabileceğini.
Çalıştay katılımcılara katılım belgelerinin takdim edilmesinin ardından sona erdi.